Onurlu gezilere hepiniz hoş geldiniz. Yine yeniden yeni bir geziyle sizlerle birlikteyim. Bugün neredeyiz? Tetova Kalkandelen'deyiz. Tetova Kalkandelen'i adım adım gezeceğiz. Çok güzel bir yer, güzel bir caminin önünde de açılış yaptım. Size camide göstereceğim. Çektim. Evet, Kalkandelen'i gezmeye başlıyoruz. Düşün peşime. Makedonya gezimizde Tetova'ya da gittik elbette. Kuzey Makedonya'nın başkenti Üsküp Havalimanı'nda indikten sonra bir saat kadar gittiğinizde Tetova'ya yani Kalkandelen'e ulaşıyorsunuz. Şehri Ortodoks Makedonlar Tetova, Arnavutlar Tetova, Türkler ise Kalkandelen diyorlarmış. Tetova, Şar Dağı'nın eteklerinde Vardar Ovası üzerinde kurulmuş bir kent. Yol boyunca dağların arasından gittik. Tabii ki giderken de yeşillik görebilirsiniz. Makedonlar yeşilliğe çok önem vermişler gördüğüm kadarıyla. Makedonya'nın ikinci büyük şehri de Tetova. Söylediğim gibi diğer adı da Kalkandelen. Yukarı Vardar Nehri'nin büyük kolu olan Pena Nehri ikiye bölmüş Tetova'yı. Oldukça yeşil bir kent. Sadece kentin çevresi değil, merkezi de ağaçlarla bezenmiş. Kent içinde toplu taşıma aracı olarak halk otobüsleri kullanılıyormuş. Alternatif olarak da taksileri kullanabilirsiniz elbette.
Kalkandelen'de eşsiz lezzetli börek çeşitleriyle kahvaltı yapabilirsiniz. Diğer yemeklere de yabancılık çekmeyeceğinizi düşünüyorum. Kurutulmuş et, közlenmiş kırmızı biberden yapılmış ayvar ve peynir çeşitleriyle güzel bir kahvaltı yapabilirsiniz. Tavçe, grafçe denilen çömlekte kuru fasulye ve üzerine konulan ızgara köfteden oluşan bir yemek varmış. Benim bu yemeği yeme fırsatım olmadı elbette. Çok lezzetli bir yemekmiş. Vaktim olsaydı mutlaka bu yemeği tatmak isterdim. Ben gittiğim yerlerin yemeklerini mutlaka denemeye çalışıyorum. Ama Balkanlar bizim yemeklerimize yakın yemekleri de bizlere sunuyor.
Tetova şehrinde çok fazla konaklama seçeneği var. Bütçenize göre şehir merkezinde ya da şehir merkezinin uzağında civar otelleri de tercih edebilirsiniz. Kendi bütçenize uygun otelleri mutlaka bulacaksınız. Bundan eminim. Tetova'da görülecek yerlerin birçoğu zaten yakın, kent merkezinde. Gezilmesi gereken yerler arasında en uzakta olan kent merkezine yaklaşık 8 kilometre mesafede yer alan Lesok Manastırı 1326 yılında inşa edilmiş. Manastırın içinde Saint Athanasius Kilisesi ve Holy Virgin Kilisesi yer alıyor. Yani gezmek isterseniz kent merkezinde gezebileceğiniz yerler mevcut. Dediğim gibi halk otobüsleri ya da taksilerle kısa mesafede buraları gezebilirsiniz. Tetova'yı gezmek gerçekten kolay.
Bu manastırda yer alan fresklerin 3 farklı dönemden kaldığı düşünülmekte. Bu manastırda zaman içinde çok fazla hasar görmüş. 1698'deki fırtınadan çok etkilenmiş. 2001'de Arnavutluk ve Makedonya arasındaki çatışmada bombalanmış. Ancak günümüzde restore edilmiş ve ziyarete de açık. Dünyanın en küçük etno müzesi de burada yer alıyor. Kent merkezine yaklaşık 5 kilometre mesafede.
Kent merkezi küçük, çok büyük değil. Rahatlıkla gezebilirsiniz. Osmanlı İmparatorluğu döneminde önemli bir ticaret, tarım ve sanat merkezi olan Tetova, kış turizmi için de tercih ediliyormuş. Tetova gerçekten görülmesi gereken çok güzel yerlerden birisi. Ben çok beğendim. Yani Balkanları görmenizi isterim doğrusu. Balkanlar gerçekten çok güzel. Küçük bir köy olan Kalkandelen, Osmanlı idaresine girdikten sonra gelişerek bir kasaba haline almış. Boyalı Cami adını tam manasıyla hak ediyor. Kentteki en ünlü cami 1495 yılında yapıldığı tahmin ediliyormuş.
Caminin iç ve dış duvarının tamamı barok usulde kalem işi desenlerle süslenmiş. Balkanların bazı şehirlerinde benzer şekilde süslenmiş camiler var. Ama Alaca Camii bunların zirvesinde yerini almış. Süslemeler arasında ağaç ve çiçek gibi tabiat görüntüleri de var. Tavana kadar duvarın her bir noktası nakış nakış işlenmiş. Bu yüzden Boyalı Cami de deniyor. Zemininin dışı renk renk boyandığı için bu adı almış. Geniş bir bahçe içinde yer alıyor. Caminin karşısında 1822 yılında Kalkandelen'in idarecisi olan İbrahim Paşa'nın yaptırdığı bir de türbe var. Bu türbedeki iki mezarın camiyi yaptırdığı düşünülen Hurşide ve Menşure adında iki kız kardeşe ait olduğunu öğrendim. Bu caminin en önemli özelliği dışının pastel renklerle boyalı olması, İkinci özelliği de daha çok klasik ev mimarisinde kullanılan bir çatıya sahip olmasıymış. Öğrendiğime göre Hurşide ve Menşure adlı kardeş çeyiz paralarını bağışlayarak bu camiyi yaptırmışlar. Ben öyle öğrendim. Türbeleri de söylediğim gibi caminin avlusunda bulunuyor. Caminin geçirdiği yangın sonrasında 1833 yılında Mutasarrıf Abdurrahman Paşa tarafından restore edilmiş. Daha doğrusu yeniden yaptırılmış.
Sesin yok. Caminin iç süslemeleri de gerçekten muhteşem. Eminim siz de benim gibi Tetova'yı çok seveceksiniz. Ben gerçekten Tetova'yı çok sevdim. Biraz daha vakit geçirmeyi burada isterdim doğrusu. Ama daha gezecek çok yer var.
Pena Nehri kıyısındaki Türk Hamamı'nı da görmelisiniz. 15. yüzyılda yapılmış bir hamam. 1962'de sanat galerisine çevrilmiş. Günümüzde sanat galerisi olarak hizmet veriyor.
Harabati Baba Tekkesi'ni de mutlaka görün derim. Evet, onurlu gezilerde Tetova Kalkandelen'i gezdik. Muhteşem bir yerdi. Sizlere güzel bir video çektik. Evet, şimdi videomuzun sonuna geldik. Bir başka Balkan ülkesi ya da Balkan şehrine gideceğiz. Evet, videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bir başka gezide görüşmek üzere. Hoşça kalın.